Jam şimdi tam da bu konuyu konuşurken biz sokağa çıktık ve izleyicilerimize sizin bir yaşlanma planınız var mı diye sorduk. İzleyelim bakalım neler söylemişler. Bir yaşlanma programınız var mı? Evet, devamlı düzenli olarak spor yapıyorum. Yalnız bir sağlık sorunumdan dolayı sporu bırakmak zorunda kaldım. Var, bu spor salonuna düzenli gitmeye çalışıyorum ve belli bir saatte ağırlıklarla çalışıyorum. Bu benim işime yaradığını düşünerek gerçekten de yaradığını düşünüyorum. E, Kendime dikkat ediyorum. Herhangi bir e, profesyonel program almıyorum. Ama yediklerime çok dikkat ediyorum. Aralıkta oruç yapıyorum. E, vakit buldukça yürüyorum. Beslememe dikkat ediyorum. Uyku düzenime dikkat ediyorum. Elimden gelen bunlar. Yaşlanma programım şöyle. E, IBS hastası olduğum için Kaybını tüketmiyorum. Yani başka programım yok. Ee, yok. Genel olarak yok. Açıkçası hayır. Evet, evet izleyicilerimizin yaşlanma planını öğrenmiş oluyoruz. Yok diyorlar, değil mi? Bir kısmının, bir kısmının var. Bir kısmının var. Bir kısmının var ne kadar yeterli olduğu tartışıyor evet. ama burada sevindirici kısmı şu: benim bir yaşlanma planım var. Evet diyenlerin önemli bir kısmında egzersizli ön planında bu çok evet. doğru. Evet. Çünkü özellikle 50'li 60'lı yıllardan sonra. Tekrar altını çizelim. Ne yediğinizden çok ne yaptığınız önemli. Yani yediklerinizi gösterdiğiniz itina tabii ki önemli. Ama yaptıklarınızı yani egzersizinize, aktivitenize, sosyal egzersizlerde buna dahil, duygusal egzersizlerde buna dahil. Sadece bedensel egzersizler hmm. bile ağırlık kaldırmakla bu iş olmuyor. Tabii. Böyle olsaydı vücut geliştirme şampiyonlarının ortalama yaşam süresi 60 yılın süre çıkamıyor. Onlar 100 yıl yaşamalıydı. Hmm. Ama yine gördüğümüz şu ki... İyi iyi yaşlanma planı deyince herkesin aklına yemek, içmek, egzersiz yapmak, huzurlu yaşamak gibi şeyler geliyor. Ama iyi yaşama planı yapıyorsanız önce kendi kendinizi bir sorgulamanız lazım. Ben kimim? Benim genetik mirasım ne? Benim annemden, babamdan aldığım genler madem ki yaşam kalitemi ortalama %30 oranda etkiliyor. Bu genetik mirasın bendeki bugüne kadar olan yansımaları neler? Bugünden sonraki yansımaları neler? Mesela benim geçtiğimiz günlerde çok sık karşılaştığım bir sorun var. Gündeme getirmek istiyorum. Buyurun. Folik asit eksikliği çoğunun hı hı. farkında bile değil. Biz habire D vitamini, B12 vitamini derken folik de vitamin gibi tanıtmadık. Oysa folik asit de bir vitamin, B9 vitamini. Evet. Ama folik asit eksikliği toplumda %20'den %30'dan fazla insanda var gibi görünüyor. Osman folik asit vitamini D vitamininden daha az göreceli, daha az etkili, daha az önemli bir vitamin falan değil. Çünkü folik asit de eksikse Erken bularsınız, hı hı. depresyona girersiniz, unutkan olursunuz, konsantre olamazsınız. Daha pek çok şey, saç probleminiz olur, olur da olur, kansızlık probleminiz olur, hücreleriniz yeteri kadar olgunlaşamaz, hı hı. E, çekirdekleri yeteri kadar bölünüp çoğalamaz filan. Dolayısıyla e, yani... Gelecek planınızı yaparken eğer genetik bir folik asit eksikliğiniz varsa bunu da bilmeniz e, lazım. Ben bunu şu an öğreniyorum. Ben hamile kaldığım dönemde hamillik sürecinde doktorum bana tavsiye etmişti folikasiti. Ki eminim birçok hamile de bunu o dönem kullanmıştır. Sonrasında hiç kullandığım bir vitamin olmadı mesela folikasit. E, şundan dolayı olmadı. O dönemde sizi korkuttu doktorunuz. Evet. Dedi ki Refisa Hanım bunu yutmazsan çocuğunda evet. omurilik hasarı bel füsilisi masalı evet. olabilir. O dönem olabilir. çok yoğun kullandım. Yok, kullandınız. Ama... Aslında o dönem çok yoğun kullandığınız folik asit eğer metillenmiş bir folik asit değilse şimdi söyleyeyim size hı hı. ve sizde de eğer metafere gen eksikliği yani metilasyon eksikliği genetik olarak varsa ki sokakta her 15, pardon her 100 kişinin 15'inde 20'sinde bu gen eksik hiçbir şey aramadı. Nedir bu gen? Bu gen aldığınız folik asiti metilleyerek metil folata dönüştürüp İşe yarar hali dönüştüren mi gel? Hmm. Yani siz petrol kursundan çıkardığınız petrolü nasıl arabanıza koyduğunuz zaman araba yürümüyorsa onu ile benzine çevirmeniz Tabii. yani veya dizeline çevirmeniz yani kullanılabilir hali, işlenmiş hali Tabii. getirmeniz lazım. Ya da karşınızdaki bir keçiyi, koyunu, ineği yiyemezsiniz. Kesip parçalama bölüp pişirmeniz yenilebilir bir hareket etmeniz evet, lazım. geçmesi gerekiyor. Polikasitin de sizin veya benim kullanabilmem için metillenmesi gerekiyor. Ama bu metillenme için lazım olan metil tetra hidrofolat redüktaz enzimi, MTHFR enzimi çalışması için bir gen lazım. O gen eğer defektiyse, sağlam değilse, değilse bunu yapamıyorsunuz. Dolayısıyla aldığınız metil folat haline gelemediği için sizin metil folat, daha doğrusu metilleme sistematiğiniz iyi çalışmıyor. Sonuç homo sisteminiz yükseliyor. Sonuç saçınız dökülüyor. Sonuç depresyona giriyorsunuz. Sonuç kaygılı, isteksiz, mutsuz, karamsar, kötümsel bir ortaya nefis Hanım çıkıyor. Öyle bir Dolayısıyla Benim kendimi tanımam lazım. İyi hayat planı yaparken bir örnekte çıkıp uzatmak istemem. Buyurun. Burada benim genetik mirasım ne? Bugüne kadar ki sağlığımla ilgili değişimlerin elinde bir haritası olması lazım. Ben kimim sorsun cevabı var. Yani ben 50 yaşına bir hayat planı yapacağım. Ben bir iyi beslenmeye başlayayım, hı hı. güzel güzel egzersiz yapayım. Peki kanında LDL kolesterolü 300 ise, trigliseritin 400 ise, insüri değişim varsa, evet. bununla ilgili alman gereken ilave bir tedbir varsa bunu bilmiyorsun. Dolayısıyla Tabii. genetik mirası bakmanız yetmiyor. O genetik mirası oluşturduğu sonuçları şimdiye kadar anlamanız ya da genetik mirasını sağlamazsa bile geçmişte yaptığınız ya da farkında olmadan geçirdiğiniz Hı -hı. ya da farkında olarak yaşadığınız sağlık sorunlarının sizde bıraktığı çizikleri, ezikleri, büzükleri yani ortaya çıkardığı evet, yıpranmaları masaya yatırmanız. Ha ben bunu düzeltmeliyim. Ben de çocukluğumda geçirdiğim bronşektaziye bağlı olarak Hı -hı. akciğer problemi var. Benim bundan sonra iyi yaşlanmam Hı hı. akciğerime iyi bakmamla mümkün. Çünkü bende bronşektazi denilen bir kronik akciğer hastalığı bir koa meselesi var. Hı. Ya da bende bir kronik spastik bronşit var. Ben gençliğimde 20 yıl sigara içmiştim. Büyük bir yanlışlık yaptım demelisiniz. Ya da ben grip aşılarımı düzgün olmak zorundayım. Zatürre aşımı atlamak zorundayım gibi hayat planınızı yaşlanma planınızı buna göre hazırlamanız lazım. Bunu siz tek başına yapamazsınız. Nasıl yapacağız Bunlar peki? size yol gösteren bir yol arkadaşınız hekim olması lazım. Yani belirli yaşlarda kolunuza giren hadi gel Nefise, hadi gel Ayşe, hadi gel Fatma, hadi gel Ahmet, Mehmet diyen bir yol arkadaşınız olması lazım. Bu alan zaten bu nedenle son zamanlarda büyüdü ve adı Lifestyle Medicine. Bütün dünya bununla uğraşıyor. Yani biz yaşadığımız toplumda ne kadar az hasta yaşlı, ne kadar az kronik hastalığı olan yaşlı insan barındırabiliyorsak bir, hastalıklara ayırdığımız bütçeyi sağlığa ayırma şansımıza sahip. Yani evet. hastalık bütçesi devletin, kurumların, ülkenin düşüyor. Daha da önemlisi 70'inde ama cin gibi olan, formda ve fit olan bir yaşlıdan ben çok güzel tecrübe sağarım. Çünkü insanda muazzam bir birikim vardır 70 Değil yaşında. Mi? Tabii. Yeter ki o insan Kendine bakamayacak ya da bizim ona bakmamız gerektirecek bir düzeyde koronelik hastalığa yakalanmasın. Evet. Dolayısıyla bütün dünyada Nefis Hanım yaşlanma planı meselesi, yaşlanma sürecinin yönetilmesi meselesi yaşlılık hastalıklarını inceleyen geriyatli alanı kadar önemli bir alan haline geldi. Ve bu alanın en önemli unsurlarından birisi yaşlanma planınız var mı? Sorsa cevap almanız lazım. Buna arttırdığınız para ekonomide giriyor. Ekonominizi ayarlamanız lazım. Yaşlandığınız zaman 80'inden sonra 90'dan sonra bugünkü gibi iş çalışamayacağız. Çok doğru. Peki hayatımızı nasıl idam ettireceğiz? Evet. Sadece evet. günümüzü kurtarmak yetmiyor. Yetmez. Dolayısıyla bir sosyal hayatınızı, iki ekonomik ve finansal hayatınızı, üç e, e, bedensel hayatınızı, ruhsal hayatınızı bir bütün halinde yaşlılığa hazırlamanız evet. lazım. Geleceğe de odaklı olmak gerekiyor sadece anımıza değil. Bizi izleyenler şuna çok dikkat etsinler önümüzdeki dönemin en çok konuşulan alanlarından birisi. Bizim bu programda da bunu çok fazla inceleyeceğiz. Evet. Daha iyi nasıl yaşlanabiliriz? Daha da net tarifiyle mükemmel yaşlanmanın yol haritası nedir? Evet. Mükemmel sözcüğü çok önemli bir sözcük. Altı çizilisi bir sözcük. Çünkü mükemmel olmayan bir yaşlanma sizi bir şekilde figüran haline getiren ya da kendi yazdığınız bir oyunun baş oyuncusu olmaktan çıkarıp bir figüran halinde işin kolunuza takıp sizi, sözümü hoş görün, yaşam maskarası haline getiren, hastalık hastası haline getiren, hastalık peşinde koşan yaşlılar haline getiren ve evet. hem kendinize hem de hem çevrenize yük olan birisi doğru. haline getiren evet. şanssız bir yaşlı oldu. Yani evet. mesele ihtiyarlamadan yaş almak. Değil mi? Evet. İhtiyarlamak artık çok kabul ettiğimiz bir şey çok değil. Çok doğru. İhtiyarlamak kötü bir şey midir? Eski anlamıyla değil, yani eski anlamıyla e, beli erilmiş, elinde baston, yürümekte zorlanan ya da tekerlekli sandalyeyle bir yerlere taşınan kişi ihtiyardır. Yani bunu önceden aldığı tedbirlerle dinç, ayakta, formda, fit becerebilen insanlarsanız Kendi kendine ne kendinize yük olursunuz bravo, ne evet. de çevrenize yük evet. Çok önemli bir konunun altını çiziyorsunuz. Peki. Evet her yaşta insan yaşadığı sürece kendine yetebilmesi zaten birinci, esas mesele birinci bu. Birinci görevidir. Evet birinci görevidir çok.